Değerli konuklar, değerli izleyiciler, değerli arkadaşlar, Tam Demokrasi Platformu'na hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dün Tam Demokrasi Platformu'nun ikinci toplantısı yapıldı. Oldukça verimli geçti. Konu başlığımız buradan kaynaklanıyor. Türkiye'nin geleceğine ışık tutan bir toplantı oldu bu toplantı. Ve bu toplantı bayağı uzun bir toplantı olduğu için hem de sizleri sıkmamak için bölüm bölüm yayımlayacağız inşallah. Kimler katıldı bu toplantıya derseniz sırasıyla ben Mehmet Bozdemir, biliyorsunuz Demokraside Birlik Vakfı Başkanı, Profesör Doktor Abdülkadir Güllü, İnsan Değerler Derneği Genel Başkanı, Mustafa Tosun, Demokraside Birlik Vakfı Genel Sekreteri, Süleyman Aksoy, Hür Düşünce Hareketi Genel Başkanı, Avukat Yusuf Ziya Kıvanç, Hisar Derneği Başkanı, Zübeyde Oz- Ozanözü, Denge ve Denetleme Ağı adına, Doktor Adnan Ağır, Emekli Öğretim Üyesi, Ramazan Kopuz, Hür Düşünce Hareketi Genel Başkan Yardımcısı, Hüseyin Reşit Öz, Hür Düşünce Hareketi Genel Başkan Vekili, Müge Gülses, eski Bağımsız Cumhuriyet Partisi Genel Başkanlarından eski, Doktor Hüseyin Avcı, Turan İlleri Konfederasyonu Genel Başkanı, Dursun Gürler, emekli bürokrat, Ahmet Şenol, Ankara Meclisi Anadolu Birliği temsilcisi, Doktor Oğuz Poyrazoğlu, Gazi Üniversitesi öğretim üyesi, Mustafa Korel Aytaç, emekli genel müdür, Petrol Ofisi Genel Müdürlerimizden, Doktor Saadettin Kılıç, siyaset bilimcisi, emekli bürokrat, Mehmet Gazioğlu, e, emekli eski İçişleri Bakanımız ve Devlet Bakanımız, Yusuf Bacan, Bacanlı, emekli milletvekilimiz eski, e, Derviş Demirbaş, iş adamı, Avukat Serkan Uslu, İnsan Değerler Derneği temsilcisi, Profesör Doktor Zeki Ertugay, emekli milletvekili, Sami Öztürk, İnsan ve Kalite Derneği Başkanı, Profesör Sami Selçuk, emekli Yargıtay Başkanı ve öğretim üyesi, Doktor Duran Turan Düzbey, Yozgatlar Dayanışma Vakfı Başkanı Durak Turan Düzbey, Zübeyir Gülay Bey, Gülabi Bey, Liberal Parti Genel Başkanı, Abdullah Sertkaya Bey, Hakbir Genel Başkan Yardımcısı, Doçent Doktor Halil Murat Ünver, Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi, Himmet Reşit Ayan, emekli eski spor yöneticisi, Alper Tunga Kılıç, bürokrat, Cengiz Altınkaya, eski emekli Bayındırlık ve İskan Bakanımız, Hacer Öykü Demirtaş, Dünya Kadınlar Birliği Genel Başkanı, Hüsnü Döğer, Merkez Parti Genel Başkan Yardımcısı, evet Metin Çınar, araştırmacı yazar, Resul Kaymaz, Ses Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Hüseyin Dağlı, eğitimci, emekli İl Milli Eğitim Müdürlerimizden, Yusuf Köyce, Merkez Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İrfan Cenger, sanayici, iş adamı, platformumuzun Gaziantep temsilcisi, Haşim Efe, e, Bavder, e, Dernek Başkanı, Profesör Doktor Ali Bilgili İnsan Değerler Derneği Genel Başkan Yardımcısı, Profesör Doktor Ali Fuat Bilkan Emekli Rektör, Şerafettin Deniz Ava Strateji ve Araştırma Merkezi Başkanı, Yusuf Bacanlı Emekli Milletvekili, Derviş Demirtaş İş Adamı, Beyhan Arslan Emekli Milletvekili, Bir Bilder Derneği Genel Sekreteri ve Mehmet Akyol Bey Ankara Meclisi Birliği Genel Başkanı. Evet, değerli konuklar, değerli izleyiciler, bu katılımcılardan oluşan toplantı gayet güzel geçti. Demiştim, Türkiye'nin geleceğine ışık tutan bir toplantı oldu. Şimdi bu toplantımızı da şeyleri izleyelim birer birer. Değerli konuklarımız, değerli arkadaşlar, Tam Demokrasi Platformu'nun değerli katılımcıları, hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Toplantımız inşallah hayırlara vesile olur. Demokrasimiz adına, ülkemiz adına, ailemiz adına, hepimiz adına. Bu daha ikinci toplantımız. Ee, ta başından beri bizi destekleyen, bugünkü ikinci toplantıya geçen sefer mazereti dolayısıyla katılamamıştı. Değerli Profesör Doktor Sami Selçuk Bey aramızda daha önce de gelmişti. Takdim edeyim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizim ilk danışma toplantılarımıza da katıldı. Bugün kusura bakmayın yeni katılımcıları hemen tanış, şey yapacağım, tanıştıracağım. Çünkü bizim insanımız kendini anlatmayı pek şey yapmıyor. <laughs> İstemiyor yani. Tanıştırmak daha kolay ve hızlı şekilde yapayım. Evet, başlangıçtan beri geçen toplantıda bulunamamıştı. Sayın Mehmet Gazioğlu Bey aramızda, eski İçişleri Bakanımız, KİT Komisyon Başkanımız, Bursa'nın medar iftarı diyelim, yakın dostumuz, bakanımız. Hoş geldiniz. Evet, Zeki Ertugay Bey, Profesör Doktor Zeki Ertugay Bey, hem M H P'den hem de iki dönem Doğru Yol Partisi'nden üç dönem milletvekilliği yaptı. Hem Doğru Yol hem M H P şeyiyle, demokrasiye inanan, benim de çok eski ama eskimeyen bir dostum, bir toplantıda şey yaptık, davet ettik, geldi. Evet, Yusuf Bey de eski milletvekilimiz, yine Yozgat çok değerli bir dostumuz. E, bu toplantıya teşrif ettiler. Evet, <clears throat> İrfan Cenger Bey bizim Antep, Gaziantep temsilcimiz oldu.
İrfan
Biraz sonra onları konuşacağız. İl temsilcimiz oldu. Ha, biraz geciktik. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da gelecek de maalesef danışmanı, ben kendisiyle konuştum halbuki uzun uzun. Ee, danışman demiş ki haftaya salı demiş, yani bayram arifesi olmaz. <laughs> Şimdi telefonla edince diyor ki ya özür dilerim diyor. Haftaya salı şey yapmışım diyor Kemal Bey.
Beyhan Bey var orada. Beyhan Bey.
Ben daha önce geldim.
Beyhan Bey, Beyhan Bey geldi. Bu topla, hep katılıyor toplantımıza.
Adnan Bey ilk defa.
Ee, Cengiz Altınkaya Bey'in çok selamlar var. Yarın on yedi e, rahmetli Özal'ın İstanbul'da anma şeyi varmış. Biliyorsun toplantısı. Yoksa dedi geçen toplantıda Antalya'da şey oldu. Eski bakanımız bu platforma çok inanıyor. Onun da selam saygıları var. Ee, gelemedi aramıza. Ee, Sami Öztürk Bey, derneğinizin adı çok güzel.
İnsan ve Kalite Derneği Başkanı.
Evet, İnsan ve Kalite Derneği Başkanımız aramızda şeref verdiler. Efendim Türk Boyları Konfederasyonu, pardon Türk Boyları diyorum, Turan İlleri Konfederasyonu Başkanı Hüseyin Avcı Bey de teşrif ettiler.
Turan İlleri
Bugün bizim toplantımıza katıldılar. Sayın Parti şey Zübeyir Bey bu tarafa gelseydin ya, yok mu yok?
İyi hocam.
Neyse siz eskiden beri buradasınız da e, bu toplantıya yeni geldiniz. Evet. E, öğretim üyesi Gazi'nin Oğuz Bey, zaten bizim takdimcimizdi şey toplantıda, Oğuz Poyrazoğlu. Oğuz Bey hoş geldin.
Sağ olun.
Unuttum kimse yok değil mi?
Başka.
Eskileri söylemiyorum.
Şerafettin Bey söylediniz.
Biraz sonra konuşurken...
Şey, e, Adnan Ağar Bey'i söylemediniz.
Ha, Adnan Bey yeni teşrif etti, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Ee, geçen toplantılara gelememişti. Saadettin Kılıç Bey eski bir sivil toplumcu ama baştan beri işimizde var, içimizde var. Uzun yıllar Almanya'da e, Milli Görüş Başkanlığı yapmış. Şimdi ama demokrasiye daha çok önem veriyor.
Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Genel Başkanlığı yaptım.
Ha, çok güzel, bak bu da çok güzel. Avrupa Türk Demokratlar Birliği Genel Başkanı.
Türk Demokratlar Birliği Genel
Ali Fuat Bilkan.
Azmi Bey baştan beri var. Zaten eski genel müdürlerimizden, şeker fabrikalarının genel müdürü. Uzun yıllar.
Ali Fuat Bilkan Bey.
Evet, Ali Fuat Bilkan Bey de zaten katıldı geçen toplantı yaptık. Şeref verdin Ali Fuat Bey e, tekrar aramıza.
Eski rektörlerimizden.
Evet.
Şey, hanımefendi.
Hanımefendi gelmişti ama gelmedi değil mi geçen sene?
İlk defa geliyor.
Merkez Parti adına. Başkan
İlk defa gelenler şöyle bir elini
Filiz Albayrak Köse.
Evet.
Filiz, Filiz Albayrak Köse gazeteci.
Tamam, gazeteci yazar. Evet.
İstanbul'da.
Evet, bunlar eskiden geçenler var. Şimdi onu geleceğiz. Onlar konuşacaklar zaten. Kendilerini tanıtırlar. Şimdi değerli arkadaşlar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben uzun konuşmayacağım. Tanıtma şeyi yaptık. <clears throat> Biz dört tane bir amaç üzerinde bu platformu oluşturduk. Şu ana kadar on üç tane sivil toplum, bugün işte on dört, on beş, on altı olmuş oldu sivil toplum kuruluşu olacak. Parti olarak da biraz önce burada Müge Hanım vardı, dişçi randevusu varmış. Rahmetli Mümtaz Soysal Hoca'nın kurduğu bir partide Müge Gülses buradaydı. Gitti, daha partiler de gelecek. Çok akademisyen arkadaşlarımız var. Eski siyasetçileri var, milletvekilleri var. Çok değerli arkadaşlar var. Yani her biri birbirinden değerli arkadaşlarla Ee, biz burada Müge Hanım güzel bir şey yaptı. Anlaşmak için değil, birbirimizi anlamak için bir aradayız. Dört amaç için bir aradayız. Bu şey sizlere dağıttık. Bu mutabakat tutanağı var. Mutabakat tutanağı da var. Dört tane amacımız var. Birinci amacımız, çok kavga etti biz toplum olarak. Kutuplaştık. Sağcı, solcu, sosyalist, Atatürkçü, İslamcı, Türkçü, milliyetçi, yok Karadenizli, İTÜ'lü, ODTÜ'lü, böyle müthiş bir ayrışım yaşayan toplumuz. Biz bunları kaldırıyoruz. Diyor ki insan değerlidir. İnsanı ve insani değerler, işte insan değerleri biliyorsunuz. Sevgi, saygı, yardımlaşma, adalet, merhamet, şefkat. İnsanı ve insan değerleri merkeze koyaraktan siyasal hayatımıza, sosyal hayatımıza, kültürel hayatımıza koyaraktan bu toplumda bir toplumsal barışı sağlamak ve toplumsal uzlaşmayı sağlamak. Birinci amacımız bu. Yeter. Kavga etmeyelim. Hepimiz insanız. İnsan çok değerli bir şey, varlık, yaratık. Bu hem bizim inancımıza, Kur'an'a göre de böyle, Türk kültürüne göre de böyle. Ama insandan uzaklaşıp başka şeylere daldık, önemsedik. En önemli şey insan. İkincisi demokrasi. Demokrasimiz maalesef evrensel normlara gelmedi. O yüzden geri kaldık. Benim şeyim bu zaten. Bu konuda da kitapçık yaptık, sizlere dağıttık. Demokrasi gelişmeden Türkiye'nin gelişmesi mümkün değil. Biz bu konuda çok çalıştık ve baktık demokrasi endeksi diye bir şey var. Demokrasi iyi olan ülkeler gelişmiş ülkeler. Biz işte en son The Economist Intelligence yaptığı şeye göre yüz altmış yedi ülke arasında maalesef yüz birinci sıradayız. Demokrasimiz şey yapmadı. Bu sebeple demokrasimiz konusunda, demokrasi konusunda ciddi bir farkındalık yarataraktan toplumda demokrasimizin gelişmesine katkı sağlamak. Üçüncüsü bu. İkincisi bu. Üçüncü maksadımız da değerli arkadaşlar hepinizin bildiği gibi bu mevcut siyasi yapı ve siyaset anlayışı Türkiye'nin sorunlarını çözemiyor. Çözemedi. Yüz yılımız böyle geçti. Yüz yıl. Yüz yılda bir Japonya, bir Almanya, bir Güney Kore olamadık. Niye olamadık? Bu siyaset yanlış çünkü. Kutup, kin, nefret söylemleri, kutuplaşma üzerine, kimlikler üzerine bir siyaset vardı. Lider odaklı, hatta en sonunda çok üzülerek söylüyorum, rant odaklı, çıkar odaklı. Halbuki siyaset kurumu asli görevi ülkenin meselelerini çözmek yerine herkes ne yaptı? Buradan bir şeyler elde etmeye çalıştı. Yani siyaset ülkeye hizmetten ziyade bir menfaat şeyi, bir çıkar, bir zenginleşme aracı haline geldi. Bu sebeple de siyaseti de sorguluyoruz. Bu mevcut siyaseti sorguluyoruz. Yepyeni bir siyaset anlayışı olabilir mi? İşte arkadaşlar bu üç amaca ulaşmak için de dördüncü maksadımız da İşte bu amaçları yapabilmek için güçlü bir sivil inisiyatif haline gelmek, bir sivil inisiyatif hareketi haline gelmek. Dördüncü şeyimiz de bu. Yani dört şey üzerinde bugün ben bu kadar konuşuyorum. Gündemimizi sizlere dağıttık. Burada var. Gündem üzerinde konuşacağız. Rica ediyorum, bugün bayağı kalabalığız. Çok değerli arkadaşlarımız var. Burada her arkadaşımızı konuşmaya kalksa ileride konuşturacağız zaten. Bizim bir YouTube kanalımız var, Tam Demokrasi Platformu diye. Orada her birinizi alıp uzun uzun bu ülkenin meseleleri ve platformla ilgili görüşlerinizi alacağız. Kayda geçiyor. YouTube çok iyi. Şu an bin iki bin civarında şeyimiz var. Tanıtım yapmadık daha. Tanıtım yapsak binlerce olacak. Onun için sizden istirhamım, burada çok değerli insanlar var. Gerçekten çok değerli. Konusunda uzman, ömrünü vermiş, yetişmiş. Evet, Mustafa Korel Aytaç Bey'i unuttum. İşte orada, orada köşede şey yapmış. Mustafa Korel Aytaç Bey de planlamanın güzide insanlarından çok değerli bir insan. Petrol Ofisi Genel Müdürlüğü yaptı. Demokrasi konusunda hassas bir arkadaşımız. Sayın Sertkaya mı geldi? Hoş geldiniz. Tamam, Elden hoş geldiniz. Evet, onu tanıtmayı unuttum. El kaldırdı mı? Kaldırmadı tabii. Mütevazı olduğu için arkadaşımız hepsi mütevazı. Bu sebeple gündemle ilgili e, mümkün olduğu kadar kısa ana hatlarını her arkadaşımız söylerse çok faydalı olur. İleride uzun şeyleri yapacağız. Yani her arkadaşımıza yapacağız. Hatta burada konfer- burası da şey bir salon. Demokrasi konusunda vakfın e, buradan konuşmayan insan kalmadı. Türkiye'nin yani İlber Ortaylı'dan tutun Yusuf Alacaoğlu, kim aklınıza geliyorsa sağcı, solcu, şucu bucu ayrımı yapmadan Türkiye'de entelektüel, Türkiye'ye hizmet etmiş her kişi burada konferans verdi. Yüzlerce toplantımız oldu. Ama pandemiden sonra ve bilhassa bu on beş Temmuz felaketinden sonra e, Türkiye'de insanlar birbirine güveni kalmadı. E, bu sebeple biraz ara verdik ama şimdi devam ediyoruz. Edeceğiz. Bundan sonra da daha da güçlü şekilde devam edeceğiz. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Başkanım, güvenimiz size tam.
Biz efendim?
Güvenimiz size tam. Devam.
Ha, sağ ol, eksik olmayın. Tabii her şey güven üzerine. Bir şey daha söyleyeyim. Bundan rahatsız olmayın.
Sayın, Sayın Oğuzdemir'in telefonu.
Ee, biz açıklık, şeffaflık taraftarıyız. Bunları yayınlıyoruz da korkmadan, şey yapmadan.
Şu anda bir görüşme yapıyor. Sizi aratalım mı?
Her şeyimiz açık. Demokrasinin olmazsa olmazlardan bir tanesi açıklık, şeffaflık, hesap verilebilirlik.
Sayın Bozdemir'in telefonu. Şu anda müsait değil, sizi aratalım.
Biz ülkemizi çok seviyoruz. Solcuların da vatanı çok sevdiğini inanıyoruz. Sağcının da, şucunun da, bucunun da. Herkes vatanseverdir. Ölçümüz vatansever ve ahlaklı olabilmek. Biz yıllarca şu iki şeye çok dikkat ettik. Yaptığımız her iş hem ahlaka uygun hem de hukuka uygun oldu. Yani hukuka aykırı. İkisi birden olacak. Bazı şeyler var hukuka uygun oluyor ama ahlaka uygun olmuyor. Olmaz. Hem ahlaka uygun olacak hem hukuka uygun olacak. Çok değerli katılımcılar, tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve e, gündemin Birinci maddesi bitti. Şey de söyleyeyim tabii, bu şeyleri imzaladığınız tutanakları. Bizim çalışmışımız bir de ayrıca yönetim kurulu var. Bu bireysel katılımlar bu genel kurula katılıyorlar. Sayın Bakanlarım, Sayın şey gibi. Ama bir sivil toplum veya parti adına, bir siyasi parti adına katılanlar birer kişi yönetim kurulu üyesi oluyor. Onlarla on beş günde bir toplanıyoruz. E, o bireysel katılımlar yönetim kuruluna giremiyor şey olarak. Şey böyle. E, dernekler Kanunu'nun yirmi beşinci maddesine göre böyle. E, tüzel kişiliği olan dernek, vakıf, siyasi partiler birer temsilciyle yönetim kuruluna katılıyorlar. Diğer arkadaşlarımız bireysel olarak da genel kurullara katılabilirler. Evet, çok teşekkür ediyorum. İlk maddemiz, herkes konuşmaya mecbur değil. Bir seçim geçirdik. Önemli bir seçimdi bana göre. Ülkemiz için hayırlı olsun. Hemen Sayın Bakanlık el kaldırdı. Bu birinci, ikinci maddeyle ilgili otuz bir Mart seçimlerinin değerlendirilmesi kısaca. Evet, buyurun efendim.
Çok hakkımızın olduğunu takdir ederim.
Estağfurullah, buyurun. Buyur Sayın Bakanım.
Efendim, Tam Demokrasi Vakfı'nın tertiplemiş olduğu bu toplantı münasebetiyle aranızda olmaktan dolayı memnuniyetimi belirtmek isterim. Demokrasi Platformu'nun Türkiye meselelerine gösterdiği hassasiyetten dolayı büyük bir memnuniyet içerisindeyim. Kendilerini çok çok tebrik ederim. Ben e, gündemimizin ikinci maddesi mucibince otuz bir Mart seçimlerini değerlendirmek üzere söz aldım. Gene kısaca bir konuşma yapacağım. Şimdi bu seçimlerden e, vatandaşımız çok önemli mesajlar vermiştir.
Mehmet Gazioğlu.
Bu, bu mesajları anlayabilmek fevkalade önemlidir. Bence, bence daha evvel bu konuda bir konuşma yaptım bir toplantıda, bir arkadaşım acaba dedi ama ben acabayı ortadan kaldırıyorum. Türkiye'de demokrasinin varlığını Türk milleti göstermiştir. Çünkü bir memlekette demokrasinin varlığının birinci göstergesi seçimlerin hür, eşit, adil ve entrikasız bir şekilde yapılabilmesidir. Türkiye'de otuz bir Mart seçimleri bu hususlara unsur olarak yap, unsur, unsurlara uygun olarak yapılabilmiştir. Bu bana göre demokrasinin varlığının bir göstergesidir. Takdir edersiniz ki makamlar, bu makamlar milletindir. Bunlar alınıp satılamaz. Millet makamlarına sahip çıkmıştır ve e, artık yirmi bir yıldan beri seçimle hiçbir şekilde gitmesi mümkün olmayacak zannedilen A K P'nin, A K P'nin Türk milletinin iradesiyle götürülebileceğini göstermiştir. Bu verdiği çok önemli bir mesajdır.
Bir takım kendisini bir şey zanneden, artık siz onları kendiniz takdir edin, kişileri veya makamların da hiçbir şey olmadığını göstermiştir. Ve e, yani bundan kimleri kastettiğimi isim olarak zikretmekten imtina ediyorum. Siz kendiniz bunu bilirsiniz. Efendim bir de en önemlisi, Türk milleti başkanlık sistemini hazmetmemiş ve kabul etmemiştir. Başkanlık sistemine ben evet demiyorum demiştir. Her ne kadar parla şeyle bir e, seçimle başkanlık sistemine geçilmiş olsa bile milletin hür iradesiyle bunun gerçekleşmediğini ileri sürmüştür. Sınırsız yetki ve sıfır sorumluluk düzenine, düzenine baş kaldırmıştır. Çünkü devlette bir esas vardır. Selahiyetle mesuliyet yan yana gider. Yani bir kimsede veya bir makamda ne kadar selahiyet varsa o kadar mesuliyeti vardır veya öyle olmalıdır. Devlet, takdir edersiniz, sosyal bir müessesedir ve devlet milleti için vardır. Milletini aç bırakan, milletini işsiz bırakan bir devlet fonksiyonlarını yitirmiş demektir. Bugün işte İstatistik Kurumu'nun yaptığı açıklamalara göre kırk yaş e, lise veya üniversite tahsilini yapmış gençlerimizde yüzde otuz beş oranında bir işsizlik vardır ki bu cinayettir. Ve hani İçişleri Bakanlığı yaptığımız sırada bir araştırma yaptırmıştık. Gençler acaba neden terör örgütüne katılıyor diye. Yapılan araştırmada yüzde doksan sekiz oranında devletin bütün makamlarına iş bulmak imkanı için müracaat eden insanların iş bulamaması neticesinde devlete küserek e, hayatını ortaya koymak suretiyle bu terör örgütlerine katıldığını göstermiştir. Yani işsizliğin e, önemini belirtmek istiyorum. Enflasyon canavarı biliyorsunuz Türkiye'de çok büyük bir hale gelmiştir. Avrupa'da enflasyon yüzde beş civarına geldiği zaman harp hali olduğu ileri sürülebilmektedir. Bizim Türkiye'deki enflasyonun yüzde altmış beş yetmişlerde olduğu düşünülürse ne boyutta tehlike olduğunu geniş geniş anlatmakta bir şey yoktur. Şimdi bu seçimlerden sonra şunun da anlaşıldığını düşünüyorum. Birçok yerde, Türkiye'nin birçok platformlarında yeni bir siyasi oluşum gayretlerinin olduğunu biliyoruz veya biz kendimiz de çeşitli zeminlerde bunun içinde bulunduk. Bu seçimde e, kapatıldığını, bu yelpazenin kapatıldığını gördük. Yani şöyle yüzde otuz beşlerde A K P'nin oyu var, işte yüzde otuz yedilerde C H P'nin oyu var, on beşte M H P efendim D P, D şey yaparsanız yüzde doksan gibi bir oy potansiyeli parsellenmiş durumdadır. Geriye yeni bir parti kurma zemini kalmamıştır benim görüşüme göre. Yani vatandaş, vatandaşa bu şartlar altında veya milletimize veya devletimize bir avans vermek gerektiğini düşünüyorum. Bunun için birazcık beklemek gerektiğini düşünüyorum. Ve lafıma son verirken de efendim, adaletin ve ahlakın hakim olduğu bir devrin gelmesi dileklerimle hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Bakanım.
Ankara'da oturuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Çankaya'da seçmenim. Çankaya ilçesinin...
Yusuf Ziya Kıvanç Bey, Hisarder Derneği Başkanı, aynı zamanda avukat. Evet, ben tanıtayım sizi tanıtmasın.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Ben Çankaya'da oturuyorum. Oyumu Çankaya'da kullandım. Ama gönül rızasıyla kullanamadım. Maalesef kullanamadım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, yazdığı listedeki adaya oy verdim ama gönül rızasıyla kullanamadım. Neden kullanamadım? Çünkü Çankaya Ankara'nın merkezi ilçesi. E, dört veya beş milyon nüfusa hitap ediyor. Çankaya'da Ankara'nın en elit insanları oturuyor. Bu elit insanlara karşı elit ve çalışabilecek bir adayı koymaları lazımdı. Sadece bu C H P'de değil, diğer partilerde de adaylar aynı çaptaydı. Gözümüz geride kala kala oyu attık ama sonradan öğreniyorum ki bana denilen şey, e, bu arkadaş partide uzun süre çalıştı, parti gençlik kollarından geldi, onun için aday yaptık.
bin dört yüz yakın arkadaş, bin dört yüz sokak. Ya bin
Ayrıca AK Parti hukukçu olması sebebiyle e, yargı müraca- hakimlik müracaatına almadılar, onun için aday yaptık dedi. Ama baktım boyuna bosuna, boyuna bosuna baktım, kar- karşına aldım baktım. Bu arkadaş daha o e, kişiliği olgunlaşmamış bir arkadaş. Bir.
Kişiselleştirmeyelim lütfen yani. İnsanlarla ilgili burada Yusuf Bey özür diliyorum.
Efendim buradan Sayın Başkan gelmek istediğim, gelmek istediğim bir nokta var.
E, kişilerle ilgili bak olsun.
Burada aydın bir arkadaş grubu var.
İnsanlarla ilgili şey konuş. Burada değil, burada olsa kendisi konuşur. Evet.
Neyse tamam.
Evet.
Ee, varlığı güzel veya çirkin ayrı bir şey.
Evet.
Biz seçmedik. Onu söylemek istiyorum. Benim önüme getirdiler, koydular, buyurun seçin dediler ve ben gönül rızasıyla oy atmadım. Atmak mecburiyetinde kaldığım için attım. Yalnız ben mi? Tahmin ederim buradaki bütün arkadaşların hepsi de oy atarken kalbinden severek oy atmadılar. Sadece ve sadece birisi gitsin, yerine birisi gelsin diye oyu attılar.
Dolayısıyla Ankara'ya, Çankaya'ya farklı bir aday gelmesi lazımdı.
Hadi gelin bekliyoruz.
Adayların yapısı böyle. Ben fazla <laughs> konuşmayayım o zaman.
Evet.
Fazla konuşmayayım.
Tamam, hepsini
Kanaatim benim bu noktada seçim sisteminin seçim sisteminin mağduru vatandaşlar olarak iki kelime söylemek ihtiyacı duydum. Zannederim herkes de benim gibi seçim sisteminin mağduru. Oy atarken de gönül rızasıyla oy atmadılar. Ben teşekkür ederim, sevgi sunuyorum. İnşallah bu toplantıdan güzel şeyler elde eder, güzel şeyler çıkartırız.
Evet. Evet değerli seyirciler, e, Tam Demokrasi Platformunun katılımcılarının ne kadar değerli, ülkemizin yetiştirdiği güzel insanlar olduğunu görüyorsunuz. E, İnşallah bunları e, bölüm bölüm her bütün konuşmacılara yayınlayacağız. E, sonunda göreceksiniz ki yani gerçekten Türkiye'nin geleceğine ışık tutan e, bir toplantı olduğu ortaya çıkacak. E, Cumhuriyetimizin ve Türkiye'mizin ikinci yüzyılında tam demokrasi hedefine ulaşmamızda bir katkı sağlamak istiyorsanız lütfen abone, e, kanalımıza abone olun. E, bu çok önemli. Ayrıca toplumsal barışa e, ve toplumsal uzlaşmaya katkı sağlamak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Yine aynı şekilde ülkemizin e, sorunlarını bir türlü çözemeyen, e, bu lider odaklı, rant odaklı, çıkar odaklı, demokratik olmayan siyaset anlayışını ve siyaset kurumunu sorgulamak istiyorsanız e, kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı, e, görüşlerinizi, eleştirilerinizi, tavsiyelerinizi bekliyoruz. E, gelecek programda diğer e, konuşmacıları dinlemek üzere, buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum efendim.